NasılYapılır.net.
Balonlar aslında ağaçta yetişmez. Ama oradan gelirler. Çünkü balonlar bizim lateks diye bildiğimiz kauçuk ağacından yapılır. Lateks kendinden esnek bir maddedir. Ama kauçuğa dönüşmeden balonun esnekliğini sağlayamaz. Çünkü kendi orijinal halinden 5 kat daha büyük hale gelene kadar şişmelidir. Balonlar öncelikle sıvı haldedirler. Kauçuk ağacından oluşan beyaz sütten oluşurlar. Toz pigmentler lateksin rengini değiştirir. Ve diğer elementlerden sülfür ve çinko asitle karışarak doğal esnekliğini arttırır ve genişler. Karışım ısınıp lateksi kauçuğa dönüştürünce etkin hale gelirler. Küçük ampullere benzeyen bir dizi seramik şekiller aslında lateksin balona dönüşmesiyle oluşur. Kalıplar her türlü pislikten arınması için sitrik asit tankında yıkanır. Çok küçük bir toz bile balonda patlama ya da zayıflığa sebep olur. Lateksin kalıplara yapışması gerekir. Ama çok fazla değil. Çünkü kalsiyum nitratla kaplanırlar. Kalsiyum nitrat, lateksin şekil almasını sağlayan koyulaştırıcı maddedir. Fırın kalıpların üstünde sadece bir film tabakası kadar kalsiyum nitrat bırakarak onları kurutur. Son olarak bir varil mavi sıvı lateks kalıpları kaplar ve balonun yüzeyini oluşturur. Fırın, balonların daha sıkı olması için 5 dakika kadar balonları ısıtır. Sonra iki naylon fırça sıcak yüzeyin üzerinde dönmeye başlar. Balon şişirmeye yarayan ağız kısmını bu şekilde kıvırırlar. 80 derecelik fırında balonun yüzeyi esnek kauçuk bir balon haline dönüşür.
Bu uygulama için bu kadar ısı gereklidir. Isı lateks karışımı içindeki sülfür ve çinko asidini etkinleştirir ve lateksin içindeki molekülleri güçlendirip lateksi kauçuğa dönüştürür. Bu sayede moleküller arasındaki güçlü bağ kauçuğu yapışkan bir hale getirir. Ve bu esneklik yırtmadan balonu şişirmek için yeterli bir hale gelir. Kauçuk oluşurken seramik kalıplar ve balon arasındaki su yüzeyi gevşetir. Bezle kaplı olan makineler balon kalıplarını bir hamleyle düzleştirir. Her denemede birkaç balon sağlamlığına bakılarak birkaç testten geçer. Sonra bazı balonlara şişirilirken özel boya işlemi yapılması gerekir. Vantuzlar boya baskısı yapılırken balonları döndürür. Her tarafı boyanana kadar işlem devam eder.